Kelimelerin gücü. Yani e, sürecimizde de bahsediyoruz. Zayıflama kelimesi direnç gösteren bir kelime. Onun dışında istemediğimiz şeyleri söylediğimizde aslında ilgimizi devam ettiriyoruz. Yani dediğiniz gibi yatma, işte oturma.
Hı hı.
Aslında bir yerde o ma olumsuz kelimesi, hayır ya da hayır kelimeleri içeren durum e, çocuklarımızda ya da yetişkinlerimizde de bu durum söz konusu oluyor.
Evet. Hı hı.
Aslında kelimelerin gücünden bahsediyoruz. Bu bizim için çok önemli etkenlerden bir tanesi. Ee, aslında olumsuz cümle kullandığımızda, dediğiniz gibi yatma, yapma gibi sözcükler kullandığımızda zihin aslında e, bu olumsuzlukları atıyor ve yap aslında otur kısmını algılıyor.
Hı hı.
Hatta siz ebeveynler bazen çocuklarım söylediğimi tam tersini yapıyor diyorsunuz. Çünkü orada zihin olumsuz kelimeleri atıyor ve aslında bizim istemediğimiz şeyleri yoğunlaşmış oluyor. Yani kelimelerimize bu yüzden dikkat etmeliyiz ve istediğimiz şeylere yöneltmeliyiz. Beslenmesinde zorlanıyor muyuz? Ya da beslenme konusunda e, bir uyarı da yaptığımızda tersi mi oluyor? O zaman biz ne istiyoruz aslında? Aldığımız enerjiyi aktarma.
Hı hı.
Aktarmada nasıl oluyor? Hareketle. O yüzden az ye, işte çok yeme, kısıtlamak yerine hareketimizi yapalım.
Hı hı.
Biraz daha e, işte ne yapalım, bir dans açıp oynayalım gibi. Yani e, mesela sakın yapma değil de mesela sakın yapmadan ne istiyoruz?
Hı hı.
Mesela burada yapma değil de başka yöne yönelmemizi istiyorsak istediğimiz kelimeyi kullanmamız gerekiyor.
Evet, yani aslında burada demek istediğimiz e, çocuk ne yapmasını istiyorsa biz ona yöneltmeliyiz. Yani yapmamasını istediğimiz bir davranış söylediğimizde çocuk bunun yerine alternatif bilmiyor. Yani o oyuncakla oynama. Evet oynamayayım ama ne yapayım? Onun yerine şu oyuncakla oyna gibi daha basit bir örnekle açıklayabiliriz aslında. Beslenme konusunda da aynen dediğiniz gibi hocam. Yani şunu yeme bunu yeme yerine yeteri kadar ye, ihtiyacın kadar yiyebilirsin. Açsan tabii ki yemek yiyebilirsin ama hareketimizi yapalım. Asıl istediğimiz konu zaten bizim hareketli olması çocuğun. Çünkü çocuğun miktarını, gıdaların çeşidini kısıtlamak çok doğru değil. Özellikle gelişim çağındaki çocuklar için. İhtiyacı kadar tabii ki beslenecek çocuklar. Ama burada önemli olan şey aslında onu harekete yöneltmek. Ee, istediğimiz şey ne? Hareketli olması. Dediğiniz gibi hadi oyun oynayalım, hadi bisiklet sürelim. Ne istiyorsak, çocuğun nasıl, ne anlamda hareketli olmasını istiyorsak ona yönelterek ilerlemeliyiz. Çünkü e, kelimeler gerçekten çok önemli. Bunu sürekli vurguluyoruz şu anda programımızda ama e, siz değerli ebeveynlerimiz bazen çocuk yetiştirmede e, küçük olduğunu düşündüğünüz bir eleştiri yaptığınızda bile çocuğun beden algısı, harekete bakış açısı, beslenmeye bakış açısı tepetaklak olabiliyor. Çünkü çocuklar daha çok e, saf ve sade bir şekilde algılıyorlar bizim söylediklerimizi. Bu söylediğimiz beslenmeyle ilgili örneğin hamburgerle, bir patates kızartmasıyla, cipsle e, söylediğimiz herhangi bir kelime öyle bir etkileşime giriyor ki çocukların gözünde devasa bir yere çekiyor. Niyeti büyüyor bu sefer. Gıdayla olan iletişimi artıyor çocukların. O yüzden seçtiğimiz kelimeler her zaman dikkatli seçilmeli.